Evet, konumuz saatler, die Uhrzeiten. Önce bir saat kaç nasıl deriz Almanca'da, onunla başlayalım. İki şekilde sorabiliyoruz saati. Wie spät ist es? Wie spät ist es? Wie viel Uhr ist es? Wie viel Uhr ist es? İki soru şekli de saat kaç anlamına geliyor. Cevabımız her zaman es ist kalıbıyla veriliyor. Es ist'ten sonra saati söylüyoruz. Peki sorumuzu sorduk. Cevabımızı verirken nasıl veriyoruz ona bakalım. İki şekilde saatler okunuyor. Bir formel, bir de informel, yani bir resmi, bir de gayri resmi günlük hayatta kullanılan saat okunuş şekli. Önce kolaydan başlıyoruz. Formel okunuş şeklinden başlıyoruz. Nerede kullanılıyor bu? Daha çok anonslarda, haberlerde, havalanları gibi yerlerde, resmi yerlerde kullanılan saat okunuş formu. Resmi saat okunuş 24 saat üzerinden yapılıyor. Yani saat 17 ise 5 ise 17 diyoruz ya da 23 ise 11 değil 23 diyoruz. Bu şekilde 24 saat üzerinden okunuyor. Saat ve dakika arasına okurken Uhr kelimesini getiriyoruz. Uhr saat demek. Araya Uhr koyup saati formel bir şekilde okuyoruz. Örneklere bakalım. 10 Uhr 25. 10 Uhr 25. Tabii önüne es ist kalıbını kullanıyoruz. Es ist 17 Uhr 40. Es ist 17 Uhr 40. Es ist 23 Uhr 10. Es ist 23 Uhr 10. Es ist 11 Uhr 15. Es ist 11 Uhr 15. Es ist 5 Uhr 30. Es ist 5 Uhr 30. Formel okunuş bu şekilde. Şimdi gelelim bir tık daha karmaşık olan informel okunuş şekline. Informeldeki okunuş şeklindeki ilk fark ne? 24 saat üzerinden değil 12 saat üzerinden okunması. Yani saat 23 ise yani gece 11 ise 23 demiyoruz, 11 diyoruz. Önce grafiğimizden başlayalım. Buradaki kelimeler ne anlama geliyor ona bakalım. Eğer saatimiz tam 9, tam 8 yani tam saatse o zaman Punkt kelimesini kullanıyoruz. Çeyrekler ise Viertel, Viertel anlamına geliyor. Halb de buçuk anlamına geliyor.
Nach kelimesi geçiyor anlamına geliyor. Vor kelimesi de kala ya da var anlamına geliyor. Evet, şimdi bakalım saat 10'u 25 geçiyor nasıl deriz? Es ist 25 nach 10. Yine es ist kalıbımıza başlıyoruz. Ardından 25 yani dakikayı söylüyoruz. Sonra nach geçiyor. Ardından da saati söylüyoruz. Saat 6'ya 20 var. Es ist 20 vor 6. Es ist kalıbımızla başladık yine. 20, önce dakikayı söyledik. Bu sefer vor kelimesini kullandık. Çünkü neden? Var diyeceğiz. 6'ya var diyeceğiz. Vor, ardından da tamamladığımız saati söylüyoruz. Saat 11'i 10 geçiyor. Es ist 10 nach 11. Saat 10 geçiyor 11'i. 11'i çeyrek geçiyor. Es ist Viertel nach 11. Bu sefer dakika yerine Viertel kelimesini kullanıyorum. Çeyrek yine geçtiği için nach, ardından da saati söylüyorum. Şimdi buçuğa geldiğimizde biraz şaşıracaksınız. 5.30'u nasıl diyoruz? Es ist halb sechs. Halb buçuk demekti. Fakat 5 yerine sechs diyoruz, 6 diyoruz. Çünkü buçuklarda Almanca'da bir sonraki saati söylüyoruz. Yani tamamladığımız saati söylüyoruz. Bunu da bir yere not alalım. Gelelim yine wann sorumuza, ne zaman sorumuza. Saat 9'da, saat 6'da, yani o D da'yı verebilmek için yine bir edata ihtiyacımız var. Bu sefer um edatıyla cevap veriyoruz. Eğer saatse cevabımız. Hatırlayalım, günlerde ve gün dilimlerinde am edatını kullanıyorduk. Dediğim gibi bu sefer de um edatını kullanıyoruz. İkisi de D anlamına geliyor Türkçe'de. Wann lernst du Deutsch? Ich lerne um 18 Uhr Deutsch. Um 18 Uhr, saat 18'de. Wann beginnt der Kurs? Um 11 Uhr beginnt der Kurs. Devrik cümle ne yaptık? Zamanı başa aldık. Fiilimiz yine ikinci sırada.
Wann liest Mina ein Buch? Um 14 Uhr, saat 2'de kısa cevapta bu şekilde verebiliriz. Peki tam saati değil de bir aralık söyleyeceğim. Yani başlangıç saatiyle bitiş saatini belirtmek istiyorum. O zaman da von bis kalıbını kullanıyoruz. Den, dan'a kadar. Wann spielst du Fußball? Ich spiele von 19 bis 21 Uhr Fußball. 19'dan 21'e kadar. Wann macht Armin die Hausaufgaben? Von 12 bis 13 Uhr macht er die Hausaufgaben. Burada yine devrik bir cümle yaptık. Zamanı cümlenin başına getirdik. Komple o kalıbı tabii ki de alıyoruz başa. Birinci sıra oluyor. Fiilimiz yani machen yine ikinci sırada. Wann hört ihr Musik? Von 22 bis 23 Uhr şeklinde kısa cevapta yine verebilirsiniz. Peki bir şeyin ne zaman değil de ne kadar sürdüğünü sormak istiyorum. O zaman da wie lange sorusuyla soruyoruz. Bunu not alalım lütfen. Wie lange? Wie lange ile bir şeyin ne kadar sürdüğünü sorabiliyoruz. Cevap için birime ihtiyacımız var, zaman birimine. Onlar da solda görülüyor. Die Stunde, saat, die Minute, die Sekunde. Örneklere bakalım. Wie lange telefonierst du mit Lena? Ich telefoniere eine Stunde. Wie lange macht Lena Sport? Sie macht 2,5 Stunden Sport. Evet, artık bir şeyin ne zaman ve de ne kadar sürdüğünü de sorabiliyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Tschüss.